Ha geliyor tavşan. Tavşan geliyor bak şimdi. Ne yapıyorsun kız sen? Bak şimdi bak. Mıy. Mıy. Mıy ne oldu? Hı. Bak mıy mıy geldi yukarıdan aşağı. Bak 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 bak. Mıy mıy. Yine saklanma operasyonu yapıyorsun yine. Utan, utanıyor musun? Şşş. <laughs> Utandın mı sen? Aa itti. Aa kamerayı itiyor şuna bak. Kim var orada? Kim var orada? Orada kim var? Kim var? Bak bak. Bu kim? Bak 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 bak. Saklan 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 görmesin kimse seni. Saklan. Saklan kaybol. Kaybol.